Arkadaşlar da şey. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Cuman mübarek olsun. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Cuman mübarek olsun. Evet. Cuman mübarek olsun. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Allah iyilik versin. Tanıdım. Dua edin inşallah. Dua edin bakalım. Allah kabul etsin. Sağ olun. Biliyorum. Biliyorum. Hayırlısı. Hayırlısı. Yolu kapatmadan. Yolu açabilir miyiz? Bir saniye. Allah kabul etsin. Cuman mübarek olsun. Mübarek olsun. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. İyisiniz inşallah. Öyle mi? Öyle mi? Söyleyelim bakalım. Vali Bey, valim bir ilgilensin. Kaydedin hemen, hemen ilgilen. Maşallah. Rahat bir yer, güzel. Cumanız mübarek olsun. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Afiyet. Allah kabul etsin. İyi, iyi. Selamünaleyküm. Cumanız mübarek olsun. Sağ olun. Sağ olun. Cumanız mübarek. Cumanız mübarek olsun.
Herkes gene
Sağ olun. Cumanız mübarek olsun.
Mehmet abi, Vali Bey'in aracıyla mı geçiyorsun?
Sağ olun. Hayırlı cumalar, hayırlı günler. Hayırlı günler. Evet, beni bunlar da bir mesafe aldın değil mi? Güzel oldu. Bu herhalde yeni mi? Eski mi bu?
Bu yeni takıldı. Şimdi öbürlerini de yakın zamanda halledecekler.
Estetiği geliyor.
Her hafta bir arkadaşımız gidiyor.
Evet. Evet.
Mesafe alıyoruz inşallah. Daha iyi oluyor. Bundan daha güzel malzeme geliyor.
İyi, iyi. Ayağımı bir bağlayayım şuradan. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Her gün gittim geldim. Peki. Şeylik var.
Hayırlısı. Benden para istemeyin artık. Ben kendi hisseme düşeni verdim. Artık Kırıkkaleliler yapsın. Bir tane can. Hayırlı günler. Allah kabul etsin. Kırıkkale'de Kırıkkale hiçbir şey yapmadı. Ama Kırıkkale üniversiteye Kırıkkale'nin işte. Arkadaşlar bir not alsın. Şimdi yol üzerinde konuşamıyoruz ama partiye gelirseniz ya dedim yani Kırıkkale'de bir fedakarlık yapsın. Ya dedim bunu yaygınlaştırmak istiyorum. Bu bak Maliye Bakanı'nı zor durumda bırakıyorum. Evet, selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Nasılsın? Allah iyilik versin. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler. Nasılsınız? Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Müthiş, müthiş, müthiş. Osmanlı sofrası. Söyle. Fasulyeden. Geçen İbrahim başka yerde yok ama. Bu fasulye de buranın. Bu Kırıkkale.
Tamam, ben de tam onu konuşuyordum ya. Tamam işte.
Ama şeyde.
Değerli
Varsa bize şey yap. Çekirdekli fasulyeleri yapıyor. Öbür şeylerden de o geçen defa iyi.
Evet.
O şeylerden hepsinden şey yaptım.
Onun özel bir yerler.
Bugün yetiyor değil mi? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Merhaba. Nasılsın? Hayırlı işler, hayırlı günler. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Buraya uğraştım. Köşeyle patladı.
Evet, evet. Ben buraya gelmedim.
Girdim buraya iki defa girdim.
Evet.
Merveler var.
Merhaba, hayırlı işler.
Geniş al, şöyle geniş.
Bir pastane. Kolay gelsin.
Devam edelim, devam edelim arkadaşlar.
Kırıkkale'liler bir bahanesi var. Ne kaldırım yok.
Dikkat edin ha.
Yine en düzgün yer asfalt.
Bir saniye.
Olmayanlar gelmez şeye.
Arkadaşlar biraz.
Evet. Nasıl bir şey yapılması gerekiyordu sence? Yani biz ne yapabiliyorduk o zaman? Biz yapmışızdır, sormuşuzdur ama.
Laboratuvardan laborant renk kadro dediler bana.
Neyse, hayırlısı ya. Demek ki fazla etkili olmamış çalışmamız. <laughs>
Ama yardımınızı bekliyoruz.
Zamanında merhaba. Nasıl gidiyor? Ahmet abi. İyi iyi, yine şıklığın da yerinde. Ama şıklığı terk etme. Hadi bakalım.
Denetim Servisi Müdürlük döneminde uzman olarak istihdamı bekliyoruz.
Kırıkkale'de
Ankara CS Genel Müdürlüğü Yetişkin Eğitim Biriminde görev yapacağız.
Var mı yapacağım?
Şu durumda bekliyoruz zaten. Teşekkür ederim. Tanışmak istedim sizlerle. Teşekkür
Teşkilatından aday adayı. <laughs> Hadi bakalım.
Ha, ondan tanımıyorsan aday aday
Hayırlısı. Hayırlısı
Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Hiçbirimiz Müdür Paşa değil.
Peki. Peki.
Ona bir el atarsan.
Ha sor. Yine işbirliği yine. Merhaba, hayırlı günler. Var mı evleri burada? Hangisi? İyi misin? Nasılsın? Ne var ne yok? Hadi iyi misiniz? Teşekkür ederim. Allah iyilik versin. Ne var ne yok? Merhaba, merhaba, merhaba. Sağ ol. Sağ ol. Evet. Bildiğim kadarıyla.
Mühendisler falan.
Ya Şahabettin Önce miydi?
Yok, Şahabettin'den önce oldu.
Ha.
Geldiler, baktılar, Adana'dan aldılar.
Önce o kimdi o?
Hayır, burası Şahabettin'den önce.
Belki projesi önce yapılmıştır. Merhabalar. Evet.